Say you master like Hamilton, 32 in the palace. I rip it, turn the place up, face a piston type of rack.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte LFS'de nasıl FPS'imizi arttırırız bunu tartışacağız. Aynı zamanda LFS'mizi yeniden yükleyeceğiz. Yeniden yüklediğimiz sırada birkaç tane daha ayara da değineceğim. Gördüğünüz gibi bende 3 tane LFS kurulu şu anda. Birisi LFS mod klasörü. Burada sadece modları yüklüyorum. O video için olur. İşte denemek için olur. Bu klasöre sadece modlarımı yüklüyorum. Buradaki oyun aslında sadece modlar üzerine kurulu. Gördüğünüz gibi Tofaş videosunda ben burayı kurarak çektim. Ardından bunu da yeniden kuracağım bu arada. Ardından LFS 6U var. Arada bir lazım oluyor. 6U'ya girmem gerekiyor. Burada sadece LFS isimli bir tane klasör var. Burası 10 GB'mış. Bu 1.41 GB. Gördüğünüz gibi 6U'da hiçbir şey kurulu değil ve 1.5 GB yaklaşık. Mod klasörünün daha fazla olduğunu düşünecektim. Fakat 4 GB çıktı. Gördüğünüz gibi normal LFS klasörüm 10 GB ve fazlasıyla FPS'im düşüyor. Yani muhtemelen gereksizce yüklediğim DDS'ler veya WOP dosyaları FPS'i düşürüyor. Onun dışında birkaç tane daha ayarda yeneceğim dediğim gibi. Dilerseniz hep birlikte bu işe girişelim. FPS'iniz eğer düşükse oyunu kesinlikle sıfırlamanızı öneriyorum. Yani uzun zamandır bu oyun yüklüyse ve sıfırlamadıysanız uzun zamandır oyunu sıfırlamanız gerçekten etki edecektir. Oyunu sıfırlamadan önce yedeklerinizi alın. İşte skinleriniz olur, setuplarınız olur. Bunları kesinlikle yedekleyin. Ben de burada yedek var aslında. Bu yüzden yedeğiniz varsa gözünüz kapalı sıfırlayabilirsiniz. Eğer yoksa ben şunları yedek alıyorum. Sound dosyası, skin YX, DDS, skin, setups, MPR'leri yedek almak zorundayım. İçinde önemli şeyler olabilir. Layout dosyasını yedekliyorum. Bir de engine dosyasını yedekliyorum. Yedeklerimiz tam olduğuna göre direkt oyunu gözüm kapalı silebilirim. Gördüğünüz gibi oyun siliniyor. Evet, yedek dosyalarımız burada. Ardından modu da sıfırlayacağım ben. Bunun içinde yedeklerimiz var. O yüzden bunu direkt silebilirim. 6'yu bu aralar girmiyorum. Bunu da sileceğim. Lazım olursa bir daha indiririm. Boşuna yer kaplamasın. Evet, LFS diye bir tane klasör kaldı sadece burada. Bunda da yedeklerimiz var. Bunun tekrar adını LFS yedek olarak değiştiriyorum. Ardından YouTube'a girelim. YouTube'dan Bünyamin Uzun LFS yazarsak eski kilidini açma videosu çıkacak karşımıza. Buradan 6R setup ve unlocker'ı indireceğim. Tabi virüs buldu. Aslında virüs değil. Virüs programı kapatmamız gerekiyor. Tekrar deneyelim. Evet, indirdi bu sefer. Bir de setup'ı indirelim. Tamam. Setup galiba zaten var bende. Ona bir bakayım. Evet, 6R setup'ı varmış arkadaşlar. O yüzden onu direkt açıyorum. Siz baştan indirebilirsiniz o videoyu izleyerek. Bir de Unlocker lazım. Unlocker da varmış ama onu da açıyorum. O da dursun. İleri kabul ediyorum. Şu şekilde oyunu yükleyeceğimiz dizini ve klasörü seçelim. Şuraya LFS diye bir klasör oluşturup direkt içine yüklüyorum. Bunları tıklayın.
Direkt dosyaları oluştursun, klasörleri oluştursun. Eğer tıklamazsanız kullanmak icabında kalırsanız otomatik olarak oluşturacaktır sizin için. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz kuruldu. Direkt bitir diyorum. Ardından LFS'nin kurulduğu klasöre gidiyorum. Tertemiz. Oyunumuz burada. Şimdi yapmamız gereken öncelikle Unlocker. Bunların hepsini buraya kopyalıyorum. Bu kadar basit. Çıkıyoruz. Önce kayıt defter ayarlarını yapmanız gerekiyor. Bunu yaparken lütfen yönetici olarak çalıştırın. O şekilde çalışacaktır. Bunu yaptığımıza göre silebilirim. Unlocker'a giriyorum. Tabi burası birazcık bekletecek yeni kurduğumuz için. Evet, oyunumuz açıldı. İsim ya da yazayım. Uğraşma bir sonra bir daha uğraşmayayım. Evet. Okey, kabul ediyorum. Direkt ilerleyelim. Şurada ayar yapayım. Bunu da unutuyorum sonra. Tamam. Sağ alttan Live for Speed aç diyoruz. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. Şifremizi bak, bunu bilmeyenler var. Sallayın arkadaşlar. LFS'nin sitesinden tekrar hesap açıp da onun şifresini yazmanıza gerek yok. Buradan sallayabilirsiniz yani. Ardından şunu kapatacağım. Ki oyunu pencere moduna almasın. Şu anda eski lisansımız açıldı. Oyunu kapatabiliriz. Unlocker dosyalarını da silebilirsiniz eğer isterseniz. Ben siliyorum. IP patch açalım. Ek bilgi yeniden çalıştır diyelim. Yerde çalıştır diyelim. Patch diyelim. Patching done diyorsa, şurada done diyorsa işlem başarılıdır. Bunu da kapatabiliriz. IP patch dosyasını da siliyorum. Oyunu bir açalım. Evet, oyunumuz açıldı. Ardından Discord'a giriyoruz arkadaşlar. IP'yi eğer bilmiyorsanız Osmanlı Garage'ın Discord'una giriyoruz. Ünlem LFS yazarak veya bu şekilde bularak IP'mizi alabilirsiniz. IP adresimiz orada yazmakta. Çok kişilik oyuncudan yerel ağ diyoruz. IP adresimizi girelim. Ardından portumuzu girelim. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şu anda her şey stok. Hiçbir şekilde ayar, DDS, setup, yani oyunu kurduk. Tamamen bomboş bir şekilde oyunumuz karşımızda. Hiçbir şey kurulu değil. Tekrardan belirtiyorum. Yedeklerimizi önce kuracağız. Gördüğünüz gibi sunucuya girebiliyoruz. Yedeklerimizi kurabiliriz. Hiçbir sorun yok. Yedeklerimizi kuracağız. Bu şekilde oyundan çıkıp LFS'ye girip datadaki yedeklerimizi atmadan önce MPR klasörüne bakmak istiyorum. Burası boyutu yüksek olabiliyor. 2 GB'mış. Benim bir önceki oyunumda burası 15 GB çıkmıştı ve onu da 2017'den beri falan sıfırlamıyordum yani. Siz düşünün. Da ben bunu sıfırlamamıştım. Önemli bir şey lazım olur vesaire gibisinden. Fakat herhalde bir şey olmaz ya. Ben MPR'yi yedeklemeyeceğim. Onun dışında setuplarım, skinlerim, ses dosyalarım var. Bu ses dosyasını da değiştireceğim. Farklı bir ses dosyası atacağım. İçine lastik sesleri için falan Bünyamin abi yapmıştı. Hoşuma gitti, onu da yapacağım. Onları da göstereceğim tabi. Datadakileri kopyalıyorum. Silmeyeceğim kesip. Belki lazım olur ileride. Buraya direkt yapıştıralım. Ardından LFS yedek programlar. Şu programları şöyle direkt kopyalayalım. Keselim pardon.
Şuraya yapıştıralım. Kalabalık etmesinler. Tweak'i de aynı şekilde. LFS'nin içine programlara atayım mı? Programlara atayım. Ardından evet, bu klasör kalabilir. Şu neymiş? Bunları silebiliriz ya. Gereksiz. Evet, programlarımıza bakalım. Her şey yerli yerinde. Tamam, oyunumuza girmeden önce şu var. Şunu sileceğim. Tamam. Oyunumuza tekrar girelim. Skinlerimizi bir konvertlemesi gerekiyor. Bir tane skinde sorun çıktı. Olsun. Olur öyle şeyler. Tekrar oyuna girelim. Evet, pitten inmeden önce direkt seçenekleri uçmak istiyorum. Sesleri zaten oynadıkça ayarlarız. 144 Hz'de okey. Grafikleri ben fullüyorum. Bunu fullleyip bunu kısıyorduk galiba ama şimdilik ayarlar şu anda bu şekilde. Her şeyi fullledim. 100 FPS'te şu anda sınırlı. Eğer FPS'inizi arttırmak istiyorsanız burayı komple düşürün. Kendinize göre. Şunları da şu şekilde düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da aslında bir FPS'e etken. Haberiniz olsun. Ardından şöyle ben kendim için ayarlıyorum. Z tamponu FPS'in düşükse 16 veya 15, bilmiyorum sizde kaç. En düşe çekin. Kaplamaları düşük ve sıkıştırılmışa çekin. Onun dışındaki Dynamic Reflections on Cars'ı abi düşürebildiğiniz kadar düşürün bunu. Sıfıra çekin. Dinamik yansımada geçiyor sanırım. FPS etki edebilir. Bunu da ayarlarsınız kendinize göre. Burası benim için tamam. Görüş de ayarlayacağız. Şuradan şunu açıyorum. Şunu da kısıyorum. Sürücü ayarları, otomatik vitesi kapat, fren yardım açık kalsın. Burada bir ayar yapmama şunu 60'lara doğru çek. Onun dışında evet, burayı ayarlamamız gerekecek. Ben kendim için ayarlıyorum. F1, F2, F3 sirenlerimizi ayarlayacak poliste. Alt F1 arabacımızı yenileyecek. CTRL F1, F2, F3'te kovalama ve yakalamayı ayarlayacak. Onun dışında diğer seçeneklere giriyoruz. <clears throat> Şimdi VSync FPS'inizi sınırlar arkadaşlar. Görüntü gelmesini bekliyorum. Evet. VSync açarsanız FPS'iniz sınırlanır. Neye sınırlanır? Neye göre sınırlanır? Ekranınızda kesilme olmaması için kareler yüklenirken görüntünün kesik kesik gelmemesi için buraya örnek bir görsel koyacağım unutmazsam. Açılabilecek bir şey. Bu FPS'inizi monitörünüzün hertzine göre sınırlar. Genelimizde 60 Hz monitör olduğu için 60 Hz'e sınırlar. Yani 60 FPS'ten üstüne almazsınız. Dolayısıyla şunu önereceğim. Ekran kartınızı yormamak için 60 Hz'e sınırlayabilirsiniz. Çünkü zaten 60 Hz'den üzerine görmeyeceksiniz. 60 Hz'de görüntünüz yırtılmadan güzelce oyununuzu oynayabilirsiniz. 60 Hz monitör kullanıcıları için söylüyorum bunu. 60 Hz'in üzerinde ise bu seçeneği açabilirsiniz. Bu da aynı şekilde 75 ise 75'e, 144 ise 144'e, 165 ise 165'e sınırlayacak. Dolayısıyla ekran kartınız az kullanılacak. Eğer gücü yeterliyse. Az kullanılacağı için de az ısınacak. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Daha az fan sesi demek oluyor bu. Ben VSync'i açık oynayacağım bundan sonra. Fakat kapatırsak ne olur onu görelim. Saniyedeki kare sayısını kilitle. Bu da aynı şekilde FPS'inizi sınırlıyor. Fakat burada seçim sizin elinizde. 100 FPS'e 100 FPS, 90, 75, 60, 50. Bu da tamamen sizin kontrolünüzde. Ben bunu hayır yapıyorum. Gördüğünüz gibi FPS'imiz 400'e çıktı. Burada bir seçenek vardı. Evet, bu. Sleep every frame. Eğer bunu hayır yaparsanız FPS'inizin yine sınırı kalkacak. Aslında her Kadar da sınırlanıyor FPS'iniz. Evet yaptığım takdirde 300-400 arası bir FPS'im varken hayır yaptığımda 500-600'e çıkıyor bu. Arada bir 700'ü görebiliyoruz. Maximum Buffered Frames. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum fakat deneyimleyebiliriz. Evet, deneyimledik. <laughs> FPS'imizi düşüren bir şeymiş. 2 yaptığımız takdirde FPS'imiz çoğalıyor. Yolu yenile. Tüm araçlar yaparsanız tüm araçlar için yolu yenileyecek mantıken. Kendiniz için yapan veya kapalı için yapabilirsiniz. FPS'iniz düşükse kapalı yapın, belki bir nebze etkisi olabilir. Ben tüm araçlarda kullanacağım. AI yarışçıları oyuncu reklerini kullansın. AI derken tek kişilik oyunda yarış başlatıyorsunuz ve yapay zeka arabalar ekliyorsunuz. Ondan bahsediyor. Bunu da kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Analog dönüş yumuşaklığını, bunun bir şeye etkisi vardı. Bir bakayım. Evet, hatırladım. Bakın direksiyonu daha da yumuşak çeviriyor. Yine kullanıcıya kalmış bir ayar. Ben bunu azıcık arttırayım. Bu şekilde güzel. Vites değiştirme gecikmesi drag sevenler için değerli bir seçenek. Bunu drag yapacaksanız yani 20 MS'e düşürebilirsiniz. Hayır yok ben normal bir kullanıcıyım derseniz 40'ta kalabilir. Bunu tabii arttırabilirsiniz. Ne kadar arttırırsanız vitesiniz o kadar yavaş değişecektir. Bunu fullleyerek ve kısarak deneyimleyebilirsiniz. O kadar çok gözle görülür bir etken değil fakat etki ediyor. Araç kaplaması indir. Bunları kullanamıyoruz arkadaşlar. 1024, 512 ve Daima'yı kullanabiliyormuşuz. 512 ile 1024'ü kullanamıyoruz. Para istiyor. Kapalı yapabilirsiniz. Bu da FPS'inize etki edecektir. Drop yiyenler için de etkili bir şey. Ben bunu olduğu gibi kullanacağım. Tekrarlamalar için kaplama indir. Tekrarlama derken MPR veya SPR'den bahsediyor. Asla yaparsak hiçbir şekilde skinleri indirmeyecektir. Kask kaplamaları, skinleri indirmeyecektir. Normalde zaten indirmiyor diye biliyorum crack'te oynadığımız için. Fakat bunu sonra da çekebilirsiniz. Asla da çekebilirsiniz. FPS'inizin açısından sorun yoksa, indireceğini düşünüyorsanız orijinal skinleri belki indirebilir. Da ne kaldı? Çoklu oyun görüş uzaklığı kısıtlaması ve uzak mesafeyi görebileceğimiz yere geçelim. Evet, bayağı etki ediyormuş. Gördüğünüz gibi uzaktaki araçları göremiyoruz kıstığımızda. Çoğalttığımızda görebiliyoruz. Bunu açalım. Eğer FPS'iniz düşükse bunu kapatın. Dinamik detay azaltıcı uzak detayları herhalde kastediyor. Ben bunu yine fullüyorum. FPS'iniz düşükse bunları da kısabilirsiniz. Kısacası fulllediğim her şeyi kısın arkadaşlar. Bu FPS'inizi etki edecektir. Başlangıçta pisti yükle. Bu oyun açılırken pisti yüklüyor. Oyununuz daha geç açılır fakat sunucuya daha hızlı girersin. Yine kullanıcıya kalmış bir ayar. Yerel saat 12 saat. Amerikan saati galiba işte PM, AM yerine geçiyor sanırım. Bilmiyorum. SKS yerine zamanı göster. Sol üstteki FPS'imiz yerine saati gösterir arkadaşlar. Shift F modunda bayrakları göster. Shift F yaptığımızda bayrakları gösteriyor. Shader arkadaşlar, shader evet yaparsanız oyununuz gördüğünüz gibi daima siyah olur. HDR açık bir şekilde oynarsınız bir nevi. Yani benzetme. Daha da karanlık oyun. Ben kapatıyorum tabii. FPS'inize etki ediyor mu? Çok tabii farkı yok. Belki 3-5 FPS'e farkı vardır, etkisi vardır. Ekran görüntüsü türünü ben JPEG'de kullanıyorum. PNG'de seçebilirsiniz. PNG de iyidir. Ben hatta PNG'de kalsın. Evet, burada diyor ki arkadaşlar, gölge modunu ya alternatif seçin ya varsayılan seçin. Hangisi daha çok FPS veriyorsa onu kullanın diyor. LFS burada kendisi bize bunu aslında açıklamış. Onun dışında şu anda FPS'imizi görüyorsunuz. 1000'e çıktığı oluyor yani.
Benim FPS'im 1000'e çıkıyor. Gökyüzüne bakarsam 1200'e çıkar. Normal şartlarda yine 1000'i çok nadir de olsa görebiliyoruz. 400, 600. Bir ovale çıkalım. Araba olan yere gidelim daha doğrusu. Bu sırada kameramızı falan da ayarlayabiliriz. Seçeneklere girelim, görüşe girelim. Şuradan kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Benimki de bu şekilde. Azıcık aşağı baksın. Bunu zamanla ben kullandıkça, alıştıkça kendime göre ayarlayacağım. Bunu şimdilik böyle yaptım. Seçeneklerden görüş vücutla hareket ettiri evet yapıyorum. Aynamızı bu şekilde bir tık yukarı alalım. Evet, görüşle birlikte vücudumuz hareket ediyor. İvmenin etkisini şöyle hafif arttıracağım. Ardından şunu joystick'ten dönüşe alacağım. Bunu da evet, daha iyi oldu. FPS'imiz görebileceğiniz üzere 200-300 arası. Aynı zamanda video çekiyorum. Aynı zamanda 3 ekran açık vesaire. Bunlar tabii FPS'inize çok büyük bir etken. Seçeneklere girip şuradan rüzgar sesini kısıyorum. Evet, FPS'imiz 300-400 arası. Hiçbir sıkıntı yok. Şu kamerayı da ayarlamak istiyorum 2 dakika. Evet, başka bir şey yapmama gerek yok. Shift A yapıyorum. Buradan motor sesimizi seçelim. Evet, benim klasiğim. Onun dışında burada bir ayar kalmamış olması gerekiyor. Shift P yaparak pit'e giriyorum. Gördüğünüz gibi her şey tamam. Skinlerimiz vesaire her şey okey. Şimdi yapmam gereken şeyler hazır aklımdayken onları direkt yapacağım. İlk olarak jantımı değiştireceğim. Lastik yanaklarını değiştireceğim. Stokta kalmayacak o. Jant, lastik yanakları. Onun dışında neyimiz var? Porsche'umuz yok. Porsche'umuz niye yok ya bizim? Biz ve dosyalarını yüklemedik. Buna da bir bakacağız. Araçlarımız değişecek çünkü. Ardından ne yapabiliriz? Sol ses dosyalarını değiştireceğim. Evet, ovalimize de siyah yol yaması yapılacak. Bir de sürücü modu yapılacak. Onlara da dilerseniz direkt yapalım. Video 22 dakika oldu. Uzun uzun yavaş yavaş anlata anlata yapıyoruz. LFS 6R Vanos, Vano yazayım ya da Driver mod. Bu yazdığımı yazarak arkadaşlar şu sürücü moduna ulaşabilirsiniz. Videoyu durdurup bakın. Şuradan indirelim. Umarım açılır, link kırık değildir. Uğraşmam bir daha. Evet, değilmiş. Direkt indirelim bunu. Buradan bir Porsche'umuzu indireceğim. Porsche nerede? Porsche, Porsche. Görebilen var mı? Burada. Blog.osmanlıgarage.com. Bir önceki videoda nasıl mod yapılacağını anlattım arkadaşlar. Oradan da bilmiyorsanız eğer yararlanabilirsiniz. LFS, XRT, DDS. Aynı zamanda Porsche modumuzu indirelim. DDS'lere bakalım. XRT, Interior. Evet, farlar benim kullandığım şekilde. Fakat burada leather yok. Kırmızı şey yok pardon. Kırmızı dikişler yok. O benim daha çok hoşuma gidiyor. Fakat bu da güzel aslında. O kadar fena değil. Google'a yazdığımı yazarak bulabilirsiniz arkadaşlar siz de bunları. Evet, çok da fena şeyler yok. Windows stickers falan var. Bayağı şey çıktı içinden. Öncelikle XRT'yi kuracağım. Data, DDS ve VH içine atıyorum. Dosyaları değiştir. Plates, ben Red Japanese bilmem nesini kullanacağım. Hoşuma gitti. Değiştirelim. Ardından Steering Wheel. Tofu Wheel nasılmış bakalım.
Bu nasıl? Case Racing. Bu güzel arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Direkt atalım içine. Clean Window yaparsak camlarımız tertemiz olacaktır. Bakalım bir oyuna. Ne yükledik, ne yaptık? Tek kişilik oyuncudan direkt bakacağım. Şu şekilde. Evet, plakamız güzel. Farlarımız, stoplarımız çok iyi. Camlarımız da güzel. Direksiyonumuz aynı istediğimiz gibi oldu. Şu öndeki under bir tık görüşümüzü kapatıyor. Belki onu üşenmezsem silerim şimdi. Evet, bayağı bir görüş kapatıyor ya. Benim hoşuma gitmiyor yani o. Onu sileceğim. Onun dışında gayet güzel. Egzozumuz değişti. Kırmızı şeyler olsaydı daha güzel olabilirdi. Fakat bu da güzelmiş. Bunu da deneyelim. Kırmızı şeyler kullanıyordum normalde ben. Dikişler kullanıyordum. Roll cage var. Şeylerimiz farklı. Ben bakabilir miyim? Evet. Roll cage'imiz var. Direksiyon farklı. Koltuk farklı. Bir türlü ismi aklıma gelmedi. Vitesimiz farklı. Onun dışında da pek de bir şey yok yani. El freni nasıl olmaz XRT'de o ayrı bir muamma. Neyse. Evet. DDS'ini bir düzenleyeyim üşenmeden. Çünkü bundan sonra böyle kullanacağım. DDS'ini bir üşenmeden düzenleyelim bunun. Yanlış şey açtım tabii. Paint.net'ten açıyoruz. Galiba buydu. Değilse de yapacak bir şey yok. Şunu bir silelim. Tabii bu programa çok aşina olmadığım için silgi nerede onu bile bilmiyorum. Evet, buldum. Şu Photoshop'taki gibi büyütemiyoruz. Çok iyi. Tık daha büyüt. Ondan sonra şuradan şunu seç. Ya da sileriz aslında otomatik. Hop, Sun Shield'ı sildik sanki. Evet, bir tık şurada bir karartma var, onu silmişiz. Olsun. Sıkıntı değil. Shift CTRL S yaptım. Bunu direkt buraya kaydetme imkanı yok bence senin. Farklı kaydet. Live First Data DDS. Buraya direkt yapıştır hocam. Tamamdır. Dosya güncelleme. Güncellemez abi. RAR'ın içinde olduğu için. Sıkıntı yok. 6H. Bu da sürücü modu. Direkt atıyorum bunun içine. Al vur yola. Aldık, kurduk yola. Kapatabiliriz. 911 sürekli FZ'de kullandığım mod bu. DDS ve VH atıyoruz. Okey. Engine'da FZ'nin kendi sesi var. Kurabilirsiniz. Lazy'yi kurayım bir. Burada da dursun. Lazy de kuracağız. Ardından da tabii Reshade kuracağız daha. İşimiz var. Daha çok işimiz var. Şimdi ne kaldı geriye? Lastik yanak modları. Live for Speed, lastik yanak direkt çıktı. LFS Mod World. Bakayım benim aradığım mı? Galiba bende olan şey bu. Bir yandan yine dursun. Biz ne yapalım, ne yapalım? Reshade. Galiba var bunun egzesi ama olsun. LFS LAZY. Ardından ne lazım? Reshade'i indirelim. O sırada aklımıza gelir belki. Jant lazım. Evet, hatırladım. LFS, XRT, Rim.
Olsun, hadi bunu deneyelim. Daha sade. Şunu kullanıyordum bir ara. Bayağı bunu kullanmıştım. Evet. Şunu kuralım biz. Hello yapıştır direkt. Okey. Bakalım. Neredeyiz? Reshade setup. Reshade'imizi kuralım. Lazy indirelim. Tabii 6R için 7R değil. 7R çıkmadı kardeşim. 6R galiba bu. Salmayı reklamlar yakamızı. Lazy indirelim. Bunu da kapatabiliriz. Bir de LFS lastik sesi. Galiba öyle çıkar. Gerçek lastik sesi. Bir bakalım. Bakamıyoruz. Çok iyi. İndir. Ve çarpma galiba bu Bünyamin abinin kullandığı. Bir de bunu deneyimleyelim. Ben inadına yüklemedim bunca zaman ama Bünyamin abi çok övdü. Bir ara yüklemişti. Çok övdü. O yüzden indiriyorum. Sound dosyasını atmamız gerekiyor tahminimce. Road.wav varsa evet burasıdır. Benim hornlarımı değiştirmesin yeter. Lastik tabanı resimleri. Bunu gördük galiba size. Evet bu iyi ya, yeter. Dik yanağı resimleri. Bu da tamam. Lazy şuraya atsak herhalde otomatik dosyalarını indirecektir. Lazy'yi. Evet. Admin password ve pubstats key istiyor. Bunun için LFS'ye kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle çok kişilik oyuncu, yeni sunucu aç. Sunucu ismini sallıyorum. IP adresinde otomatikte kalsın. Burada bir şey yapmak lazım. Yerele çekiyoruz sunucuyu. Admin password'u 123 yapıyorum. Girdik. Buradan admin password'u 123 yapıyoruz. Okey. Pubstats key'in oradaki soru işaretine basıyoruz. Evet diyoruz. Ardından size bir LFS'nin sitesini açacak. Burada sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Yoksa buraya erişemiyorsunuz. Key'e erişemiyorsunuz. Benim orijinal eski lisansım olduğu için onu otomatikman giriş yaptı. Bunu kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Continue. Oyunumuzu açmamız lazım. Kapattık biz hemen. Çalışmazsa muhtemelen OBS yüzünden OBS engelliyor veya oyuna entegre ettiğiniz programlar Lazy'nin çalışmasını engelleyebiliyor. Lazy'miz de tamam, Reshade'imiz de tamam. Oyuna girelim. Bir daha. <clears throat> Reshade'imiz, skip tutorial. Okey, her şeyimiz çalışıyor. Reshade'imiz dahil. Screenshot tamam, buraya hayırlı olsun. Reshade hakkında video çekmiştim, onu da izleyebilirsiniz. Biz sunucumuza girelim. Bir şeyi unuttuk arkadaşlar. Çabuk çabuk onu da yapayım. Blog.osmanlıgarage.com'a giriyorum. Oyunu hemen kapatıyorum. Buradan en arkaya gitmek için şunu yapabilirsiniz. Previews'a giriyoruz. Buradan page'i 5 yapalım. 26. 26 son sayfa arkadaşlar. Buradan Catering Oval yol yamasını indirebilirsiniz. Siyah yol DDS'leri yani. Burada RAR'da şifre var Osmanlı Garaj diye. Kopyalamayı unutmayın. Dosyayı indir. Açalım ve oyuna direkt atalım. Bunun çok sorulan yol DDS'leri işte bu. Başka neyimiz var? Başka da bir şeyimiz yok. Evet, artık oyunumuzu açarak dilediğimizce oynayabiliriz. Bütün modlarımızı kurduk. Bir de şimdi FPS'imize bakalım. Yine beni görecek mi? Evet. Lastik yanaklarımız olmuş. Fakat bir tık bir şeyde bir sıkıntı var şu an şurada. Bir tık böyle bir şeyler eksik sanki. Pek güzel durmuyor ama bakacağım ben bir ara. Üşenmezsem. Porsche modumuz da burada.
Gazlamada kalsın. Yani sesler bir tık daha güzel gibi. Ben FZ5'e tekrar geçeyim. Şu DDS'i değiştirmiştik bakalım. Evet, gayet görüşümüz açıldı şu anda. Tabii bu sağdan direksiyona uyarlandığı için önümüzdeki yazılarda bir hayli fazla. Evet, cillop gibi oldu. Tabii yanlarken bu benim birazcık kafamı sikecek ama neyse. Şunu nasıl açıyorduk? Evet şöyle, tamam, böyle açık kalsın. Shift F11 yapıyorum. 500 FPS'te şu anda. Gökyüzüne bakınca 1000'e çıkıyordu fakat 600'e sınırlan artık. Gördüğünüz gibi dediğimiz modlar vesaire FPS'imize bayağı bir etki etmiş. Yaklaşık 400-500 FPS kadar etkisi var yani. Burada normalde 1200 görüyorduk, 1000'i görüyorduk. Şu anda 600'ün üzerine çıkmıyor. Aracımıza döndüğümüzde 500 FPS'te sınırlı. Fakat dediğim gibi monitörünüzün hertz'i ne kadarsa ondan üzerine göremiyorsunuz zaten. O yüzden ben VSync'i açıyorum arkadaşlar. Hem ekran kartımı fazla kullanmasın hem de 144 zaten kafi, yeterli bir FPS benim için en azından. Monitörünüz 60 ise eğer, 60 Hz ise 60 Hz'i kullanabilirsiniz. Ses modunda sizle birlikte deneyimliyorum. XRT'nin modu bu arada güzelmiş. Bu videodaki her şeyi Google'da nasıl arattıysam, hani Google'da nasıl aratarak bulduysam siz de o şekilde bulabilirsiniz. Gayet basit bunları yapmak. Benim gibi Google'da aratarak bulabilirsiniz. Benim arattığım şeyleri aratarak aynı şeyleri indirebilirsiniz. Fren sesi de güzel. LC'nin sesi. Bir tık alışılır yani. Bir tık alışılır. Onun dışında bir sorunumuz yok. Sen ne yaparsın kardeş? Kardeşim ne yaparsın? Hayır. Dur. Heh, tamam. Korna modlarım gitti sandım. Onlarla uğraşamazdım bir daha. Ankara bebesi. Evet, bu kadar. Yapacağımız işlem. Bugünlük bu kadar. Anlatabildiğim kadar gösterdim, anlattım. Aynı şeyleri aratarak benim yaptıklarımı siz de aslında yapabilirsiniz. Olmadı üstteki adres çubuğunu baştan sona kadar yazarak aynı sitelere girebilirsiniz. Hani Google'da çıkmadı derseniz. Bu şekilde aynı şeyleri benim nasıl görüyorsanız, nasıl izliyorsanız siz de yapabilirsiniz. Siz de uygulayabilirsiniz. Onun dışında bir şey kalmadı. Artık oyunumun her şeyini paylaştım sizde. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Gayet uzun bir video oldu. Bunu bu şekilde katlı kesmeye, kısaltmaya çalışacağım ki siz de izlerken sıkılmayın diye yararlı yerlerini bırakacağım. Onun dışında diyecek bir şey kalmadı artık. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir like atmayı unutmayın. Allah rızası için bir de yorum atın artık. Abone de olun. Öpüldünüz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.